Bunca şeyden sonra geri mi döndün?
Dün taksinize binen kız bu muydu? Onu Marin'den alıp Valisile'ye bıraktınız.
Evet efendim. Ben yanlış bir şey yapmadım. Onu bıraktım ve sonra da gittim.
Endişelenme. Kötü bir şey yok. Biri bu kızı haksız yere cinayetle suçluyor. Ona yardım edebilirsin.
Nasıl yardım edebilirim?
Onu suçlayan adama dün saat üç ila üç buçuk arasında bu kızın senin taksinde olduğunu söyle.
Anladım efendim, anladım.
Onun masum olduğuna inanacaksın abi.
Sen ölmemiş miydin? Ishaani Parekh yoksa en başından oyun mu oynuyordu? Ha?
Teyze, ben...
Hiç utanmıyorsun değil mi? Adını değiştirdin. Ama karakterin hiç değişmemiş. Ranveer'in hayatına yeniden girmek için Şekar'ı mı kullanıyorsun?
Hayır teyze.
Senin gibiler girmesin diye insanlar evlerinin önüne nazarlık takar. Neden biliyor musun? Evlerine kem gözlü biri girip nazar değdirmesin diye. Neden bakıyorsun öyle? Gençliğinde iyi bir kızdın sen. Ama büyüdüğün zaman etrafındaki bütün insanların hayatı bitti. Seni seven insanlar bir bir hayatını kaybetti. Peki sence bu hiç garip değil mi? Baban Harshad Parekh senin ilk kurbanındı. O seni çok seviyordu. Peki ne oldu? Ve ardından Çirak. Çirak da seni sevdi, öyle değil mi? Gerçekten de seni çok sevdi. Ama ne yazık ki ama senin yüzünden o da benzer bir sonla karşılaştı. Bu zamana kadar oğlumla senin aranda bir duvar gibi durmaya çalıştım, biliyor musun? Yoksa oğlum da çoktan ölmüştü. Seni bulduğuma göre Artık oğlumdan uzak dur. Oğlum Ritika ile çok mutlu. Ve bir bebekleri olacak. Yani varlığının mutluluklarını bozmasını asla istemiyorum. Eğer bir daha oğlumun hayatını mahvetmeye çalışırsan inan bana seni...
Lütfen teyze. Lütfen sus. Ranveer'in hayatını mahvetmeye gelmedim. Eğer bunu isteseydim, önce senin evine gelirdim. Şekar'ın evinde yaşamazdım. Sizden uzak durmak istiyorum teyze. Bu yüzden ismimi değiştirdim. Kimse beni tanısın istemiyorum. Biliyorum teyze. Ranveer Ritika ile çok mutlu. Onun mutluluğu için ondan uzak durmalıyım. Bunu en iyi ben biliyorum.
Sen doğruyu mu söylüyorsun?
Evet teyze. Ranveer'in hayatına bir daha asla girmeyeceğim.
Hay canına. Bunu duyduğuma inanamıyorum. <laughs> Bugün tıpkı benim gibi konuşuyorsun. O zaman bu konuyu halletmene yardım edeceğim. Tamam mı? Hapse girdiğinde pasaportunu ve eşyalarını benim evimde bırakmışsın. Al, İşte pasaportun. Birazdan senin için bir bilet ayarlayacağım. Biletini havalimanındaki acentadan alabilirsin. Eğer gerçekten Ranveer'in hayatından çıkıp gitmek istiyorsan bu ülkeyi terk edeceksin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.